Çok uzun yıllardan beri derin uzaya ve gökyüzüne karşı bir ilgim var. Tabii bu sadece benim ilgim değil, antik çağdan günümüze kadar insanlık hep gökyüzünü merak etmiştir. Yer yer yüksek kuleler ve piramitler inşa ederek yakından görme fırsatını kollamıştır. Biliyoruz ki bu yıl iki tane önemli gök olayı oldu. Bunlardan biri bu yaz gerçekleşen Neowise dediğimiz kuyruklu yıldız geçişi. Karanlık yerlerde de çok net bir şekilde çıplak gözle görülebildi. Bunun yanında 21 Aralık uzun gecede yaşanan Satürn ve Jüpiter'in aynı eksende bir aradaymış gibi görünmesi. Bu da yine 800 yılda bir görülen bir olay. Bir insanoğlu ömrü kısadır. Böyle önemli gök olaylarını kaçırmaması gerekiyor. Bunlar hepsi heyecan verici, ömrü hayatında bir yaşayabileceği olaylardır. Bir sonraki gök olayı ne olacak? Heyecanla ve merakla beklemekteyiz.